Cümleten selamun aleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar. Ben bugün tarlaya geldim yine böyle. Şöyle soğanın otunu yolacağım. Şuralarını tavuklar eşelemiş ama. Bundan sonra şurasını otunu yolacağım arkadaşlar. Şöyle. Bayağı bir arasına çapa falan girmiyor ama otu elimle yoluyorum ben de. Şöyle ben arka kamerasını açayım. Döndüreyim. Şöyle. İnsan basmaya bile kıyamacık aralana da. Çıkan şeylerde, soğanlarda yeriz ne edeyim. Sıkı ekmiş gecenin. Şöyle. Şuradan yoldum şöyle otunu. Şu arada boşluk. Zaten oraya ıspanak marul ekeceğim. Tohumları evde unutmuşum. Bak hemen tavuklar giriveriyor buraya. Bunları bir önlemek lazım bir şeyle. Şöyle elimle yoluyorum garik. Otunu çapa arasına girmiyor. Sık oldu hemen. Elimle yolu vuruyor. Bakarsan bak, bakmasan daha diyorlar aslında. Çamurda yağmur yağdı. Şimdi de yarın nasip olsa köye gideceğim. Buralarda pek internet olmaz da. Çekersen biraz bir iki gün duracağım zaten. Burada paylaşırım diye düşünüyorum. İnşallah nasip olursa. Bahar geldim, böyle işler olur arkadaşlar. Batlan varsa şöyle bak, baklalam da çiçekte be. Batlan varsa bakla otu yolasın. Soğanın varsa soğan otu yolasın. Öyle. Şurada da bizimkiler adak kesiyorlar.
Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar. Diz çökemedim de. Eğiliyorsun eğilince de karnım acıyor. Yumuşak o da otlar çıkı çıkı vuruyor. Pek güzel ötüyor kuşlar. Şurada tavus kuşu şurada. Geçen seneden beri büyüyemedi kaldı. Kapısından giriyor abi. Yarın bir gün bahçe deyince girmezler de. Kapatırız şimdi, çok önemsemiyoruz. Boş diye. Oo. Ben bunların yapraklarını bir de şu gidişkenlerden toplayıp kavurmak canım istiyor. Ben yumurtalısını severim şöyle. Bir de içine yumurta kırarız. Güzel olur. İşimiz gücümüz yemek içmek arkadaşlar. Bir tane Kadriye diye, başı Kadriye de bir arkadaşımız kendini bir şey yaz, bir şey sanma diye yazmış yoruma. Başka bir şey yaz. Bu kadarcık, hemencecik. Kendini bir şey sanma. Ben sana kendini bir şey mi sanıyorsun sandım? Dedim yani. Bakma. Sevmiyorsan. Bakma kardeşim. Bunda yapacak bir şey yok. Ben kendimi bir şey demedim ki zaten. Elimden geldiği kadar çekiyorsun atıyor. Sana ne? Yavrucuğum sana ne? Üf. Elime battı ya. Galya bile almam vallahi. Sen lafını lakırdını da. Ya. Öyle deyip duru.
Bu pek gidişli insanın yani. Soy ismini unuttum. Kadriye de bir Ekmen mi bir şey öyle bir şeydi. Unuttum valla. Çok da tındı. Hemen şuralarda dereotlar da çıkmış. Oh, elimi geliştirdi şunlar. Şurası da bilmem eken olacakmış, boştum. Şöyle. Millete zor geliyor böyle ekmek arkadaşlar. Vallahi zor geliyor. Ha böyle de görünce yap olunca iyi oluyor da yaparken zor geliyor buranın insanına. Ben çok severim uğraşmasın. Bayağı bir otlar büyümüş ha. Onları hepsini tutup dışarı atacağım. Hepsini bir yere atayım. Çıkaramadım tek elle. Oh. Şöyle şurası kaldı. Şunlar da sarımsak. Samsak işte. 1 kilo kadar diktim. Keşke dikseydim. Evde bittiler gittiler. Şöyle şu çapıyla da şöyle çapalayacağım. Böyle burası boşluk. Ondan sonra buraya da ıspanak marul ekeyim bakalım. O zaman tavukları bir haline yoluna bakacağız gari. Şöyle gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Bak. Maşallah. Maşallah subhanallah. Şöyle kenarlar hep böyle kenarları ekibi dedim. İnşallah olunca olmuşlarını da göreceğiz. Bunlar şöyle şu yaprakları da pek güzel oldu. Biz tuza banarız. Şöyle körpe yerler. Vallahi pek güzel. Mis gibi kokup duru baklalı baklalı. Şurası da baraj gibi bir şey oldu. Sular birikince yağmur suları aktıkça birikiyor buraya. Böyle. Böyle. Bak. Her şey açıyor.
Bu da ayva herhalde. Şöyle görünüyor mu? Aha da. Ancak tomurcuklanıyor. Böyle arkadaşlar işte. Ben şimdi soğanımın otunu yoleyim. Bu yerimi çapalayayım arkadaşlar. Tegelli olmuyor. Bu da böyle küçük bir video olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yüce Allah'ıma emanet olun. Ben 2-3 gün köye gidiyorum. Köyüme gidiyorum, köyüme. Öyle. Köyüme gidiyorum arkadaşlar. Ben işe başlayınca bir daha gidemem. Anacığım, babacığımı göreyim geleyim bir. Gelirse kaynanayı da getireyim gelem. Ramazan da burada dursun. Şöyle. Çok güzeller ya. Vallahi yaz geldim, bahar geldim. Şurada yatasım geldi. Çiçeklerini dökmüşler. Bazen baklalar da var. Ya. Hele arkadaşlar şöyle şu güzel baklalarla size bir veda edeyim. Çiçeklerle. Eskiden mis gibi kokardı bunlar. Şimdi hiç kokmuyorlar. Baklalar da değişti galiba herhalde.